Merhaba sevgili Sektörel Başarı programı izleyicileri, sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Sultan Gazi'den devam ediyoruz. Ve sizler için tekstil sektörünün nabzını tutuyoruz bugün de. Akyol Tekstil'e konuk olduk. Yanımızda Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Osman Aslan bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında bilgiler alacağız kendisinden. Merhaba.
Öncelikle hoş geldiniz.
Osman Bey, hikaye ne zaman, nerede başladı?
Nasılsınız? Hikaye çocuklu yaşlarda doksan altı yılında biz İstanbul'a geldiğimizde e, tekstile başlamamız da oldu.
Evet.
Sonraki süreçlerde yaklaşık bir on yıl kadar işçilik yaptık. Daha sonrasında nasip oldu, işverenliğe atandık. Yaklaşık on on iki yıldır kendi işimizi yapıyoruz Akyol Tekstil olarak. Bunun beraberinde yine Van'da Joint Group diye bir şirketimiz daha var. Orası da yürüyor. Yaklaşık üç yüz tane çalışanımız var. Bu şekilde hayatımızda mutluyuz.
Çok güzel. Ee, peki Akyol Tekstil'e dönecek olursak e, neden tercih ediliyor? Farkınız ne?
Bizim öncelikle audit şartlarımız uyuştuğundan, bunun beraberinde kalite, e, düzen, e, evraksal işler, yani bir araya getirdiğimizden kaynaklı. E, onun için Akyol Tekstil tercih ediliyor.
E, dürüst ticaret yapıyoruz diyorsunuz.
Tabii tabii dürüst ticaret.
E, daha çok yurt dışı tercih ediyor size.
Genellikle bizler Inditex grubu, işte Zara, Mango, e, Massimo Dutti gibi müşterilere biz hizmet ediyoruz. Kesim dikim paket işlemi olarak bu şekilde yolumuza devam ediyoruz.
E, biraz önce gördük, organik kumaşlardan üretim yapıyorsunuz. E, zor oluyor mu?
Yaklaşık e, son iki yıldır zaten sürdürülebilirlik kampanyası ve geri dönüşüm ürünler yapılıyor. Biz burada O C S, R C S yani geri dönüşümlü ürünler yapmaktayız bu markalara.
Yaşanılan sorunlar var mı genel itibariyle?
Yaşanılan sorun her zaman olur ama şükürler olsun. Yani öyle abes bir durumlarımız yok yani.
Bertaraf ediyoruz.
Tabii tabii ediyoruz, ediyoruz. Evet.
E, şu anda yeni e, projeniz var mı işinizle alakalı?
Yeni projemiz var ama proje tabii Güneydoğu'da olacak. Yani buraların yatırımı artık e, yeterli. Oralarda e, gelecekte yatırımlarımız olacak. Yani şu an orada kesim dikim yapıyoruz. Gelecekte e, yıkama, paket gibi ilave etmeyi planlıyoruz. İş ortaklarımızla.
İnşallah e, istihdama devam edersiniz.
Devam, durmak yok.
Değil mi?
Durmak yok.
E, tekstil sektörü de her geçen gün gelişiyor, dönüşüyor, ilerliyor. E, siz sadece e, denim ya da işte organik kumaş mı e, üretiyorsunuz burada?
Son iki üç yıldır e, ağırlıklı hep organik geri dönüşümlü ürünler olduğu için ve e, bundan böyle de öyle yürüyecek gözüken o. Hep organik.
Evet. E, peki hedefleriniz neler? Yani e, hep ivme yukarı doğru çıktı bugüne kadar. E, bundan sonra neler olacak?
Evet. Şimdi e, her bir işletme sahibi bir hedeflerle yola başlar.
Evet.
Ama bazı şeyler hedefle beraber nasip olur. Bizler üstümüze düşen görevleri yapıp yani yolumuza devam edip o ilerideki zamanlarda göreceğiz. Yani hedef bakıldığında hedeflerimiz şu an aslında yakalamışız hedeflerimizi. Ama her geçen gün farklı pozisyonlar oluşuyor. E, tek amaç burada iş istihdamı, iş istihdamı, iş istihdamı. Başka bir şey değil. Ya yoksa bu işi sadece ticari gözle yapmış olursak bu kadar sorumluluğu almaya değmez. Ama e, hepimize e, bir görevdir, yani bir iş görevidir. E, biz de o görevi yürütüyoruz, yürüteceğiz.
Sayenizde tekstil sektörü çıtayı oldukça yükseltiyor günden güne.
İnşallah.
E, efendim bize Osman Aslan'a, Sayın Akyol Tekstil'i ekibine başarılarının devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Evet sevgili izleyiciler, bugün sizlere Sultangazi'den Akyol Tekstil'den seslendik. Aktaracaklarımız sektör adına şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.